Arkadaşlar şu an kayıt başladı değil mi? Kayıt başladı değil mi? Dur. Kayıt başlamadı mı? Dur. Bilmiyorum. Ve neden bu karakter olduğumu da. Bugün düz dünyada oyunu bitireceğiz. Ve etrafta hiç ağaç olmadığından yaratıcı moddan kendime sadece birkaç tane alacağım. Sadece 1.64'lük bunlardan alacağım. Evet. Şimdi düz dünyada oyunu bitirme serüvenimize başlıyoruz. Komutlar etkin. Hatta size bir tane komut göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Çok eğlenceli. Click. Ve evet. Bakın arkadaşlar. Her şey donuk. Bakın. Gelin buraya yine. Evet. Oyuna dönelim. Evet, bu karakteriz. Bizim bir tane acilen köy bulmamız lazım. Oyunu dondurma sebebi... Oh, nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor? Vuramaz. Ben korkuyorum. Ben korkmaya başladım ben.